Tabii ben sonra tapu dairesinden aldım abi. Ben belediyeden. Çevre şehircilikten
Bunlarla ilgili mesela
Biz daha köklü bir öneride bulunduk. Dedik ki 5393'ün 73'üyle 6306'nın dışında yeni yasa yapılır. Aslında biz böyle bir deklarede bulunduk ama bunu sahiplenmediniz mesela.
vatandaş 15 mahallede bir geçerli değil. Bunlar da seçimlerde oy kullanmıyor. Bunların mesela 6306 sayılı yasanın bilgilendirilmesi toplantıları niye belediye yapmıyor? Ben soruyorum. Yaptı mı? Yok.
Yani
yapması lazım.
Diyorum da siz zaten bu bilgiyi İstanbul'dan alıyorsunuz.
Arkadaşlarım, bizler İzmir Karabağlar mahallelileri olarak yıllardır, yani 31.12.2012 tarihinde bölgemizde sözel olarak aslında sözle riskli alan ilan edilen ve riskli alan kararından sonra 12 yıldır hepimizin hayatlarını çekilmez kılan, zindana çeviren, her türlü alt ve üst yapı hizmetlerinden kamusal, sosyal, adını ne koyarsanız koyun, doğalgaz, telekomünikasyon, mülkiyet problemi. Bakınız ilçemizde 4500 resmi rakamlarla mülkiyet sorunu bekleyen var. Bu vatandaşlarımızın 2981 sayılı kanundan yararlanmış, tapu tahsisi var, bütün paralarını ödemesine rağmen hala tapularını alamamıştır.
Siz bizi top gibi çevirdiniz. 2981'de kalktı. Şu an ben niye 2981'den alamadım?
İşin gerçeği bu.
Ben vatandaşım, ben canı yanmışım. İsterim bak orada 4500 tane tapusuz demek ne demek biliyor musunuz? O 4500 insanın 50 yıl geçmişi var. Hayatı gitti orada. Bu insanları nereye süreceksiniz siz?
Ya biz bir yere sürmüyoruz. Bak biraz mantıklı konuş.
Ben mantıklı konuşuyorum.
Belediye bugüne kadar orada hiçbir vatandaşı rahatsız etmedi. Öyle konuşmayın.
Bizlerin sayesinde.
Hiçbir vatandaşı.
Bizlerin sayesinde.
Sizlerin sayesinde.
Onların her çıkardığı plana itiraz ettik.
Hiçbir vatandaşı.
Dava açtık, o bizlerin sayesinde oldu başkan.
O davayı ben de açtım.
2981 neden kalkmadan tapular verilmedi? 2981 neden kalkmadan tapular verilmedi? Niye bunun peşine düşmediniz? Ankara Yeni Mahalle'de belediye başkanı anons etti gitti. İstediğimiz bu.
Yerlerimizin imara açılması. Kardeşim bizim oralar deniz görüyor. Nerede deniz görülüyorsa orası kentsel dönüşüme giriyor. Bizim orada 40 yıllık, 50 yıllık, 60 yıllık geçmişimiz var. Sizden önceki başkanlarınız da hiç demedi ki bu mahallede ne oluyor? Burada insanlar ne yapıyorlar? Bu tapusuzlar veya tapulular bu kadar mağdur olmuş. Nereye gidecek bu insanlar? Nasıl bir hak sunulacak bunlara? Hak kaybına uğruyoruz biz orada.
Çok oy kaybınız olacak bu seçimde.
O hesabıyla değil de ben insanların böyle sorun yaşamasını istemem. Üzerime tamam. Bakın ben daha 3 gün oldu yeni aday oldum. Tamam mı? Buraya da tesadüf ben Muhittin Başkan'ı ziyaret etmek için geldim. Ama size söz veriyorum. Sizlerle bir buluşma ayarlayalım, olur mu?
Olur olur.
Bana bir müsaade edin, çok uzun değil. 3 gün bile olabilir.
Yani bizler gelmeyeceğiz.
Hayır,
Sizler geleceksiniz, yer belirleyeceksiniz.
Abla, çok özür dilerim. Başkanın da zamanı şey. Bizimle görüşme istediğinizi ilettiniz. Biz de görüşmek isteriz. Bu mahallelerde, kentsel dönüşüm mahallelerinde sorun yaşayan, 12 yıldır bu dertle uğraşan mahalle halkları ve dernekler olarak uygun görürseniz sizin belirlediğiniz bir tarihte, size uygun bir tarihte size davet ettiğimiz bir toplantı haline getirebilirsek kimden alabiliriz acaba?
Levent Bey bu konuda bize yardımcı olacak.
Tamam. Biz Levent Bey'den sözünü almış olduk. Tamam.
Bana Muhittin Başkan da aynısını demişti. Songül Hanım tapunuzu alırsınız ama Muhittin Başkan şimdi gidiyor. Ben de tapumu alamadım. Tamam. Göreceğim inşallah.
Başkanım hoş geldiniz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Buyurun.
Merhaba, Halide Baskıcı Balyacı ben. Karabağlar Hak Arayanlardan. Bizimle misiniz, değil misiniz bu süreç içinde? Söz veriyor musunuz? Peki biz bizimle misiniz, değil misiniz diye geniş çaplı bir toplantı yapacağız. Orada taahhüt imzanızı atıyor musunuz?
Ben şimdi bir isim verip bu konuyu bir çalışayım, hazırlanayım. Olur mu?
Bilgi verelim.
Tamam.
Olsun başkanım.
Geleyim, ondan sonra sizinle düşüncelerimi paylaşayım ama şunun sözünü veriyorum.
Hadi ben hani aday değilim ama başkanımız inşallah Büyükşehir Başkanı olur.
Mutlaka çözülecek.
Konuyla ilgili takibini yapar.
Mutlaka çözülecek.
Tamam.
Lütfen içiniz rahat olsun. Biz size hizmet etmek için sonuçta bu görevleri alıyoruz. Yani böyle üzüntü olunca olmuyor.
Songül abla gel.